Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Polo 6N2 iç aydınlatma bende temassızlık yapıyor. Bunu yapmaya çalışacağım. Bunu sökeceğim. Sizlerle de paylaşmak istedim. İsterseniz LED döşemek isteyenler de nasıl söküldüğünü buradan izleyebilirler. Şimdi aracımızın bu lambanın olduğu kısmı biraz sola doğru itiyoruz. Sonra yavaşça çekeceğiz. Evet, geldi. Evet, burada mandallar var zaten. Demir, biraz dikkatli olursak iyi olur. Evet. Şimdi bu aynadan göremedim. Şurada söket var. Söketi çıkarttıktan sonra sizle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, söketi söktüm. Çıkarttım yerinden. Şimdi lambanın olduğu yeri open diyor, yukarı doğru açıyoruz. Evet, lambamız burada. Görüyorsunuz, tozlanmış içi bayağı. Bir de burada bir yerde temassızlık oluyor. Şimdi onu inceleyeceğim. Bu lambamızı bir sökelim yerinden. Hafif böyle yaylı bir kısmı var. Bunu ittirdiğinizde lambayı o tarafa doğru geliyor lamba zaten. Çıkarttık. Buraya led de ekleyebilirsiniz. Ben led yapacaktım. Bunun boyutlarında bir led yok. Daha küçük biraz daha. Bu 40 milimetre herhalde. 39 milimetre olanlar var. O bile buraya küçük geliyor. Onun için burayı işte öne doğru alın filan diyorlar ama ben de orijinalliğini fazla bozmak istemedim. Çünkü fazla kurcaladığında kırılıyor. Elimizdekinden de olmayan dedim. Evet arkadaşlar, bunu temizleyince devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi söktüm. Bunun kenarlarında böyle kertikleri var. Bu kertikler şurada. Evet. Buradan çıkartırken çok dikkatli olun. Kırılabilir. Sakın arabadan da bunu böyle sökmeden camı sökmeye çalışmayın. Çok zor. Sökülmez yani. Kırarsınız. İlla ki elinizde kalır. Şimdi temizleyeceğim. Yine devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, temassızlığın nereden olduğunu çözmeye çalıştım şimdi. Evet, bakın burada odaklayayım buraya. Evet, burada iki tane böyle gittikçe lamba içeri gittikçe bunu buraya iten mekanizma diğerine değmeyince tam gitmiyor. Bak, tam gittiğimizde bak burada bir kaydırma oluyor. Tam gittiğimizde açıyor. Evet, bunu temizleyip iyi bir yerine oturtmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, bu parça soketin girdiği parçayı koruyan kapak. Soketin girmesi için kolaylık sağlıyor. Onu da söktüm. Bu da tırnaklı. Bu da kolay sökülüyor. Bunu da söktüm. Buralar bayağı toz olmuştu. Temizledim. Şimdi bu kaymayan mekanizmanın buraya WD-40 sıkacağım. WD-40 hem temizliyor, pası söküyor hem de yağlandırıyor. Şimdi bir daha deniyoruz. Evet. Daha iyi. Çok hafif oluyor. Taktığımızda belli olacak. Şimdi her şeyimizi geri yerine monte edelim bakalım. Evet arkadaşlar, temizlenmiş hali bu. Eskisinden çok çok farklı oldu. Yepyeni gibi. Evet, parçalarını taktık. Şimdi soketlerini yerine geçireceğiz. Buraya bağlayacağız. Sonra da bakacağız. Evet arkadaşlar, taktım şimdi. Bakalım. Evet, bir temassızlık var. Bakalım kapı açıldığında. Evet, kapı açıldığında yanıyor. Ama bu kendi aydınlatmasında bir sıkıntı var. Evet, bakın. Bakın. Tam değmiyor. O araya bir parça koyacağım ben. Çünkü tam gitmediği için, o demirler birbirine temas ettirmediği için çalışmıyor. Bakın arkadaşlar, tam bak bu değiyor. Diğerini de şase yapması lazım. Bu böyle normalde biz ittiğimizde şu kadar itiyor, ikinciyi değdirmiyor. O yüzden temassızlık yapıyor. Şurayı birbirine itecek, şu araya bir parça koyacağım. Ya da şuraya bir parça koyacağım. Kağıt sıkıştıracağım ya da birbirini itmesi. Önemli olan itmesi. Şöyle ittiğinde değdirmesi, şase yaptırması ve lambayı yakması. Şimdi onu ayarlayacağım. Evet arkadaşlar, sonunda yapabildik. O demirleri esnettim biraz daha. Parça koyacaktım. Parça koymaktan vazgeçtim. O demirleri biraz esnettim. Önemli olan mantığını çözmek. O ilki temas edince bu şekildeyken, yani ortada ilki temas ediyor. Kapıyı açtığımızda lambamız yanıyor. Kapıyı kapattığımızda sönüyor. Burada sıfırda zaten hiç yanmıyor. Burada böyle kapı açıldığında, burada da ikisini birden itiyor. O teli ikisini birden itiyor parça ve normal elinizde otomatik açmayı ayarlıyorsunuz. Böyle kapı açıldığında falan da etkilemiyor. Böyle aldığınızda kapalı. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, bana sabrettiğiniz için teşekkür ederim. İnşallah bir faydamız olmuştur. LED yapmak isteyenler de o demiri biraz daha böyle esnetip buradan kenarlarından esnettikten sonra içine sığdırabilir. Ama ben yaptım, denedim daha önce de. Olmadı. Araba hareket ettiğinde temassızlık yapıyordu. Böyle kalması daha iyi. Teşekkür ediyorum.
Ben affet.